Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere ikinci yıl dönümünün spoilerini vereceğim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar gelecek mi bilmiyorum ama arkadaşlar YouTube'da ben bir video görmüştüm. O videonun içerisinde arkadaşlar işte bakın burada bir video yapmıştı şu şekilde. Burada duruyordu bu şekilde. Bir galiba PKX'yi yapan kişi. Bu şekilde arkadaşlar duruyordu. Sonrasında arkalarda arkadaşlar şeyler vardı işte ikinci doğum günü PKX'nin doğum gününün eşyaları vardı. Bakalım arkadaşlar fotoğrafı inceleyelim. Bakalım gerçekten de var mıymış. İşte arkadaşlar fotoğrafımız, birinci fotoğrafımız bu şekilde. Hatta şöyle de göstereyim. Yakınlaştıralım. Bakın arkadaşlar burada bir pasta dilimi var. Bu şekilde, hatta okula da gösterdim. Bu soru işaretinin yanında da arkadaşlar şu şekilde bir o ikinci yıl doğum günü PKX'nin doğum günü partisindeki olan şapkadan var arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar işte geçitin arkasında arkadaşlar bir tane donatlı bir şey var. Sandalye var. Evet arkadaşlar spoilerimiz bu kadardı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.